Selam herkese, Elifoloji'den hepinize merhabalar. Bugün ofisteyim, ofisin mutfağındayım ve ofisin mutfağında bile üç malzemeyle yapabileceğiniz bir tarifi, reyhan şerbetini yapacağım. Bugünkü tarifimiz erkek yerini bilsin tarifiydi. Birazcık toplumsal cinsiyet eşitliği, daha doğrusu kadının toplumdaki yeriyle alakalı farkındalığımızı oluşturacak birazcık bir muhabbet etmek istiyorum. Çünkü bu konu böyle son haftaya böyle gündeme damgasını vurdu. Çok farklı farklı yerlere gitti. Oysa anlatılmak istenen sadece kadının üzerindeki toplumsal baskı ve oradaki cinsiyet farklılığına dikkat çekmekti sadece. Bunu birazcık reyhan şerbetiyle tatlı içip tatlı konuşalım mahiyetinde bir e, tarifimi uygulamak istiyorum size. Reyhan şerbeti bizim senelerdir, benim yaklaşık bir sekiz dokuz senedir her misafirime yaptığım e, ve sürekli yaptığım, çocuklarımın da çok sevdiği bir tarif. Bugün hep beraber bunu yapacağız. Reyhan şerbeti için gerekli malzemelerimiz bir demet reyhan. Normalde ben limon tuzuyla yapıyorum. Bir çay kaşığı kadar limon tuzu koyuyorum ama ofiste limon tuzu yoktu ve limon vardı. Bir limonun suyunu sıkacağım üzerine ve üzerine bir bardak şeker koyacağım. Toz şeker. on bardak da su koyacağım. Bu on bardağın yaklaşık iki bardaklık kısmını, iki üç bardaklık kısmını kaynar su koyacağım. Şekerini koyup o eridikten sonra üzerine soğuk su ilave edeceğim. Zaten reyhanlar kaynar suyun içinde fazla beklediğinde bir acılaşıyor, bir tadında böyle bir kekremsi bir hal oluyor. Onun çok olması istemiyorum. Yaklaşık bir yedi dakika kadar kaynar suyun içinde bekledikten sonra süzeceğim ve onu dolaba koyup soğutacağım. Buz gibi olduğunda servis edeceğim, içeceğiz. Şimdi ben reyhanlarımı yıkıyorum artık. Bu arada reyhan şerbeti yemeklerden sonra o hani böyle yemeğin ağırlık yapma haline de çok iyi geliyor ve çocuklarınıza şekerli dışarıdan alınan meyve sularını vermeyi istemiyorsanız bu tarifi gerçekten çok sevecekler. Ofiste limon sıkacağı olmasın, yani limon sıkacağı çok olmasına da gerek yok. Şöyle elimle sıkacağım limonu. Rengini vermesi için limonu kullanıyorum burada. İçine bir tane, ofis ortamında olduğumuz için limonun e, suyunu sıktım. Üzerine de bir bardak toz şeker. Ben bir bardaktan birazcık az koydum. Çok şekerli olmasını istemiyorum. Onun üzerine dört bardak su koydum. Bir bardak şekere on bardak su ilave ediyorum. Yani yaklaşık iki litre suya bir su bardağı şeker olmuş oluyor. Limon burada renginin çıkmasını sağlıyor. Bu böyle hafif karıştıracağım. Bu şekeri sonra yaptıktan sonra da koyabilirsiniz. Ben bu aşamada su kaynarken koymayı seviyorum. Çünkü hemen eriyor. Bu böyle bekledikçe kendi rengini verecek. Ama limon tuzu koyarsanız eğer içine rengini çok daha pembiş bir şekilde verecek. Bu arada bunu demlediğiniz kap eğer Çelikse birazcık daha morumturak bir renk oluyor. Eğer cam bir kapta demliyorsanız böyle pembemtırak bir renk oluyor. Bulunsun bu bilgi de sizde. Ona göre bir kapta demleyebilirsiniz. Bunun üzerine kapatacağım. Yaklaşık bir üç dakika sonra bunu süzeceğim ve dolapta soğutacağım. Üzerine yedi bardak daha su ilave edip dolapta soğutacağım. Reyhan şerbetimiz soğurken de biz birazcık toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda kadının toplumdaki yeri hakkında birazcık muhabbet edelim istiyorum. Şimdi hadi ofise geçelim. Reyhan şerbetimiz içeride demlenirken ben de birazcık toplumsal cinsiyet eşitliği konusunu geçen hafta Twitter'da böyle gündem olan, Instagram'a da taşınan konunun birazcık daha e, burada farkındalığına konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten ne yazık ki kadın ve erkeğin toplumda çok eşit bir e, yeri olduğunu görmüyoruz. Ben bunun örnekleri var. Mesela örneğin bir iş başvurusu yapıldığında bir kadın ve bir erkek, kadına işte çocuk düşünüyor musunuz, çocukla çalışmak zor olur mu gibi sorular soruluyor ama bir erkeğe asla böyle bir soru sorulmuyor. Dolayısıyla sanki sadece çocuk bakımı sadece annenin vazifesiymiş gibi bir algı oluşturuluyor burada. Ee, annenin tabii ki şefkatiyle çocuğun bakımını birazcık daha fazla üstlenmesi, o annenin tercihidir ya da o karı kocanın beraber yaptığı bir tercih olabilir. Ama bunu sanki sadece annenin mesuliyetiymiş gibi bahsedilmesi ne yazık ki annenin üzerine gereksiz bir yük yükleyen bir şey aslında. Yani bundan sonraki adım çocuğun ona ağır gelmesi durumu söz konusu olur.
Oysa ki günümüz hani psikologları tarafından yapılan araştırmalarda çocukların babalarla geçirdikleri zamanın en az annelerle geçirdikleri zaman kadar kıymetli olduğu, öğretici olduğu ve faydalı olduğu, aynı zamanda da gerekli olduğu ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Kesinlikle. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da e, çocuk bakımında hiçbir zaman e, eşlerine, e, torun bakımında birçok örneği var. Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'le oyalanması, ilgilenmesi bir dede olarak, dede figürü olarak. Hani bizim Anadolu toplumunda şey var ya, aman çocuk öpülmez, erk, babanın yanında çocuk öpülmez, çocuk sevilmez. E şimdi bu babaların yetiştirdiği çocuklar da çocuklarına karşı bağlanma noktasında çok aslında e, yaklaşamıyorlar. Böyle bir şey var. Sanki sadece anne yemek yedirir, anne doyurur, anne besler, anne uyutur, anne oyun oynar. E, bu sefer şey profili çiziliyor. E, adam işten gelir, televizyon karşısında kumandasını alır, ayaklarını uzatır. Çay gelsin, çorba gelsin, hala yemek hazır değil mi? Bu sefer böyle bir profil çıkıyor ortaya. Bu sefer de kadın diyor ki zaten ev işi öyle bir iş ki yapıyorsun yapıyorsun bitmiyor, yapıyorsun yapıyorsun bitmiyor. Yani dipsiz bir kuyu, ne temizlik bitiyor, ne yemek bitiyor, ne bulaşık bitiyor. E bu sefer kadının zaten bu bitmeyen işi içinde bir de bu sadece onun işiymiş gibi davranılması tamamen ne yazık ki kadında bir baskı oluşturuyor.
Ya bizim toplumumuzdaki evliliklerde kadın erkek eşitsizliği zaten aşikar.
Hı hı. Hı hı.
Yani erkek evlenir, evi kadına verir, sonra kafasına göre takılır.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi yuvayı dişi kuş yapar zaten.
Yuvayı dişi kuş yapar deniyor mesela.
Ben ona katılıyorum.
<laughs> Şimdi kamerayı kapat.
Yani bu konuda bir şey yapma da.
Kapat kamerayı. <laughs> Şiddet.
Yuvayı, yuvayı dişi kuş yapar.
Hı hı.
Ama yuvayı dişi kuş yapar demek, e, dişi kuş yuvanın içerisinde ölür geberir demek değil.
Her şeyi yapar. Erkek kuş da gelir sefasını sürer değil yani o.
Dedim ya, yani günümüz psikologlarının yaptığı araştırmalarda, yani Google diye bir şey var.
Hı hı.
Herkes girsin baksın. E, aidiyet, e, ait hissetme e, ile alakalı, e, bağlanmayla alakalı babanın da e, en az anne kadar önemli olduğu ortada zaten.
Evet. Bağlanmayla alakalı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Biz da, yani biz bunu daha bilmiyoruz.
Şey de var ya, mesela babaları çocuklarıyla kaliteli zaman tabiri caizse geçiren, yani oyun oynayan, işte dişlerini fırçalarken onlara eşlik eden, işte ne bileyim yemek yerken eşlik eden, ailece hep beraber bir, bir şey, mesela sofra kurulurken ailece kurulup ailece kaldırılan o çocuklardaki o hem aileye aitlik hissi hem de kendine güven hissi çok daha farklı değil mi? Biz de bunu görüyoruz yani hem kendi çocuklarımız.
Ya ben o kaliteli zaman kısmında bir şerh koymak istiyorum. Şöyle ki zamanın kalitesi kalitesizliği yok. Önemli olan babanın çocuklarla vakit geçirmesi.
İşte ona kaliteli zaman dendiği için ben de tırnak içinde kaliteli zaman dedim.
Yani şimdi kaliteli zaman, kaliteli zaman dediğin zaman bunun içine işte şöyle oyunlar oynayın, böyle oyuncaklar alın, şunları yapın gibi şeyler giriyor. Bunlar zaten İstanbul gibi büyük metropollerde insanlar zamansızlıktan şikayet ediyor.
Hı hı.
Ya onun yerine babanın evlatlarıyla zaman geçirmesi gerekiyor.
Evet.
Sofra kursun, kurmasın, ne bileyim, eline ne geçtiyse ha, bir şey yapmak, zaman geçirmek.
Aynen. Neyse yani aslında. Hani evin işi her neyse onu beraber yapmak. Hı hı.
Burada mevzu bahis olan şey zaman geçirmek.
Ama konu şimdi toplumsal cinsiyet eşitliğinden uzaklaşmasın lütfen.
Bir dakika ama e, ikincisi zaten en büyük problemlerden biri o.
<laughs>
E, kocanın kadına olan tutumu.
Hı hı. İşte kesinlikle bu zaten e, bu ailede e, eski anneannelerde bizim Anadolu'da aslında olduğunu sanmıyorum. Sonradan dejenere olduğunu düşünüyorum. E, öyle bir hale gelmişiz ki biz sanki işte o iş sadece kadının işi, bu sefer kadınlar e, hem okuyor artık, eskiden diyelim ki kadınlar okumuyormuş. E, okuma oranları erkeklere göre daha azmış. E, çalışma hayatında da çok daha azlarmış. E, bu sefer evet evin işi zaten kadın yapıyormuş. Ama bu kadınlar artık okuyorlar, artık çalışıyorlar, artık erkekle aynı saatlerde çalışıyor. Ve aynı saatlerde eve geliyor çalışan kadın ve bu sefer e, çocuk ağladı, çocuğa bak işte Ayten, çocuk e, şuraya gitti Nurten. E, hani hakikaten televizyon karşısında oturan e, baba ve eş, koca profilleri çıktı ortaya. Yani o da e, bu sefer kadının üzerindeki baskıyı inanılmaz derecede arttırdı. Çünkü zaten kadın otobüste tacize uğrama ihtimali olan, onu giydin vah sen ne biçim kadınsın, böyle de giyinilir mi, o saatte oraya gidilir mi denilen bir e, kişi. Öyle değil mi? Mesela Şişli Belediyesi çok güzel bir şey yapmış, gördün mü? Afiş yapmış. Erkeklerin güvenli seyahat etmesi için pembe otobüslerimiz artık hazırlanıyor gibi.
Ya şimdi pembe otobüs mevzusu mesela Uzak Doğu'da var. Japonya'da bunun uygulamaları var. Kore'de bunun uygulamaları var. Yani bu buna karşı ben mesela senin söylediğin kısımda şuna e, şerh e, koymak isterim. Yani şerh demeyelim de eğer kadın çalışmayı tercih ediyorsa, tamam şimdi ben genel şeyi söylüyorum, görüşü söylüyorum.
Hı hı.
Bu benim kendi görüşüm değil. Eğer kadın çalışıyorsa e, Er, aynı anda eve giriyorlar erkekle falan falan deniyor ya. O zaman şöyle bir şeyle karşılaşırsın. O zaman çalışmasın.
Hı hı.
Yani benim anlatmaya çalıştığım şey o değildi.
Hı hı.
Yani
Ama çalışmaya mecbur birçok kadın var.
onu söylemiyorum.
Yani tek maaşla geçinemeyen, mecbur olan.
Onu, ya onu, bak onu söylemiyorum. Benim anlatmaya çalıştığım şey şu.
Hı hı.
Erkeğin kadına olan tutumu derken, yani kocanın karısına olan tutumu e, evlatlarına en önce, kadın erkek ilişkilerindeki en önce olan e, örnektir.
Hı hı.
E, her ikisi de, her ikisi de çalışıyor, her ikisi de eve geliyor.
De, evet. E,
Evde e, işten sonra e, evin yemeğini yapan, evi derleyip toplamaya çalışan bir kadın var. Kız çocuğu için söylüyorum ve erkek çocuğu için söylüyorum.
hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kız çocuğunun bilinçaltında şöyle bir şey uyanıyor. Ha, ben böyle olmalıyım.
E tabii.
Erkek çocuğun bilinçaltında da şöyle bir şey uyanıyor. Ha, ben böyle bir kadınla evlenmeliyim, hizmet edilmeli.
Bana hizmet edilmeli. Hı hı.
Ben babam gibi adam olmalıyım.
Hı hı. Aynen.
Benim söylemeye çalıştığım şey buydu.
Ya da annem gibi bir insanla evlenebilirim ancak.
Ve o, o erkek o kadına bir de kötü davranıyorsa, tamam mı?
Hı hı.
Yani, yani şiddet varsa hem sözel hem sözel hem fiziksel anlamda, bu sefer o ailedeki çocuk daha farklı şeyler hissetmeye başlıyor.
Tabii yani bir de bu, bunun şiddet boyutu var. Hı hı.
Benim anlatmaya çalıştığım şey oydu.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani bizdeki en büyük sıkıntılardan biri bence bu.
Sen keşke böyle gelseydin ya, beraber tartışsaydık daha güzel olurdu. <laughs> Gel gel.
Açık oturum yapıyor.
<laughs> Aynen. Yani şimdi bir de Türkiye'de psikolojik şiddete maruz kalan kadınlar çok yüksek oranda. Bir de fiziksel şiddete e, yani dayağa maruz kalan kadın da çok fazla. Hatta istatistiklere göre her üç kadından biri Türkiye'de fiziksel şiddete maruz kalıyor. Yani dayak yiyor eşinden, sevgilisinden, kocasından ve hatta bunların ölümle sonuçlanma oranı artık gittikçe, gün geçtikçe artıyor. E, hal böyleyken siz kadının toplumda erkekle eşit yerde olduğunu savunursanız, eşit ya hani yok ya bu da çok abartılıyor derse bence birazcık böyle bir fantastik bir dünya olmuş olur.
Ama Kur'an'da döve
Bir de böyle dinci hocaların söylediği söylemler var. Böyle işte dört kadınla evlenebilirsiniz, yok kırk dört kadınla hani evlenebilirsiniz. E, bu tamamen İslam dininin de aslında kılıfına uydurularak böyle bir şekilde kendi kendine kadınları daha çok baskı altına almaya çalışıldığını hissediyorum ben ve böyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu böyle bir kenara ay- ayırmak istiyorum. Bir de şey var yani e, gönül işlerinde mesela erkeğin ne kadar hayatına kadın girerse o kadar hani bu gurur meselesi, o iyi ya hani tabii ki tecrübelensin, tabii ki deneyimlensin, deneyimlensin ki karısına daha iyi davransın falan. Ama aynı oranla bir kadının e, flörtü, sevgilisi ya da nişanlı bile olsa, nişan atma durumu bile olsa o kadın artık e, alnında bir kara lekesi olmuş oluyor. E, o kadın artık namussuzdur artık o kadın işte aman adı çıkmıştır. Hani o artık böyle tabiri caizse murdar kadındır. Yani burada eğer ahlak ve edep noktasında bir çizgi arıyorsak bu erkekte de aynı edep ve e, sınır çizgisinin olması lazım. Siz erkeğe bu özgürlüğü alanı açarsanız ya tabii ki yapabilirsin ya o tabii elinin kiri ya senin tabii ki erkek adamın tabii ki olur derseniz e, kadın da bu sefer e, benim e, burada neden böyle bir farklılığım var diyebilir. O yüzden e, edebin, ahlakın ve buradaki manevi beraberliğin bu sayılara indirgenmemesi lazım. Yani tamamen bu kişinin e, ahlaklı bir ilişki içerisinde olup olmamasına bakmak lazım diye düşünüyorum. Bir de şimdi telefonumu elime alacağım. Twitter'daki erkek yerini bilsin hashtag'ine gelen çok güzel e, böyle caps'ler var. Onları da size okumak istiyorum. Gerçekten çok beğendim. Şimdi üç kadın e, bir erkek kaçırıyorlar.
Ha, gördüm onu.
Yani bu olayların çıkması tamamen o üç tane kadının bir erkeği kaçırmasından sonra başlıyor. Bir kadın Türkiye'de kocam isterse çalışabilir diye bir tweet atıyor. Bunu fitilini ateşleyen bu tweet. Ondan sonra işte mesela şu şey çok hoşuma gitti. Bir saattir çayım boşalmış, kalkıp dolduramadım, mecbur evleneceğim artık. Hanımın bardağını doldururken benimkini de doldururum demiş bir tane adam. Diğeri de ona cevap yazmış. Bu ne lan böyle adamlık mı olur? Senin erkekliğine tüküreyim. Ben hanımıma sadece çay vermem, yanında kek de yaparım. Bu çok hoşuma gitti.
Ben yaptım mesela hafta sonu.
Evet, eşim hafta sonu kek yaptı. Şu şeyler çok hoşuma gitti. Erkeğin yeri hanımının yanı. Mesela bu şey tamamen kadının yeri kocasının yanıdır sözü değil mi? Ama böyle söyleyince çok şey komik duruyor, sakil duruyor. Ben bilmem hanımım bilir. Bunu söyleyen şey var, bir sana göz göze geldi. <laughs> Kadın evlenmeden önce biraz gezip tozacak, hayatı tanıyacak, gözü doyacak yani. Yoksa evlenince kadınların gözü dışarıda oluyor, yürümez o evlilik. Yani bu da yine erkeklere söylendiğinde hiç kulaklarımızın yadırgamadığı cümlelerden. Babası al seni istiyor. <laughs> Bunu da genellikle söylemeyiz değil mi? Annelere söylenir. Babanızın evlenmeden önceki oğlanlık soyadının üçüncü harfi. <laughs> Bu da mesela e, ayrımcı cümlelerden bir tanesiydi bence. Kadının elinin kiri der geçerler ama sen erkek başına ne yapacaksın? Birisi de şey yazmış, kocasını dövmeyen dizini döver. Dul adamsın, bir ihtiyacın olursa çekinme. Aa bak mesela bu hakikaten çok hoşuma gitti benim. Değil mi? Dul adamsın, dul kadınsın. Dul kadınsın sen ya. Aa bir de hemen şey geldi aklıma. Ya kadın şoför değil misiniz ya? Ya bu kadın şoförler yok mu ya? O araba park edilmediyse kesin kadın şoför park edememiştir yani onu. Tercihen öğretmen olsun. Beylere en çok yakışan meslek. Hem üç ay tatili de var. Oh çok rahat edersiniz. Kocam mini şort giysin giysin de yalnız bana giysin. Evin içinde dolansın. Sokaktaki kadınların ağzının suyunu akıtmaya gerek yok. Yarın bir gün baba da olacak, maazallah namuslu olsun, başıma iş açtırmasın demiş birisi. Ona da başka birisi şöyle bir şey yazmış. Ya bir kere o saatte önce adamın orada olmasına izin veren annesi, karısı düşünecek. Bizdeki, bizdeki de nefis sonuçta. Öyle bir iki tokat attı diye yuva yıkılır mı oğlum? Her evlilikte olur böyle şeyler. Kadın kocasını döver de sever de. Erkek dediğin evinden damatlığıyla çıkar, kefeniyle döner. Ya bu da mesela hakikaten çok ironik bence. Erkeğin öncelikli hedefi çocuk büyütmek, ev işiyle ilgilenmek olmalıdır. Yaratılışı gereği sokakta olmak, çalışmak erkeğe yakışmaz. Yani e, buradaki böyle komik örneklerden de anlayacağınız gibi konuyu başka insanlar nereye çekmek istiyorlar bilmiyorum. Ama burada özellikle biz kadınların, inançlı kadınların, akıllı kadınların, okumuş kadınların, kültürlü kadınların Dayak yiyen kadınlar adına, psikolojik ve fiziksel şiddete uğrayan kadınlar adına, iş yerinde mobbinge maruz kalan kadınlar adına, kocaları tarafından hep e, ötekileştirilen, itilen, ailesi tarafından, yani çok var ya bugün boşanmak isteyip ailesi kabul etmediği için dayak yemesine rağmen, işte parasız kalmasına rağmen boşanamayan ve dul kadın olacaksın biz seni istemeyiz diyen aileler tarafından boşanamayan, mecburen o evliliğin içinde kalan, hatta sonra öldürülen birçok kadın örneği var. O yüzden hani konunun dediğim gibi başka nereye çekerler, nereye çekmek istiyorlar, hangi dernekler, hangi S T K'lar bunu nasıl kullanıyorlar? Dine aykırı hiçbir bölümü olmadığına, en azından benim savunduğum tarafının hiç olmadığına da eminim. O yüzden hani bırakalım biz burada o ötekileştirilen kadınlara biz sahip çıkalım. Biz de sahip çıkmazsak, kadın olarak biz de kadınlara sahip çıkmazsak inanın hiç kimse sahip çıkmaz. Ayrıca sadece Türkiye'de olan bir ayrımcılık da değil, dünyanın her yerinde kadın ne yazık ki ikinci planda olan bir insan. Üstelik işte ayetlerde de biri sağ ayak, biri sol ayak, ikisi de eşit denmesine rağmen ve Peygamber Efendimizin eşlerine, kızlarına ve diğer hanım sahabelere çok kibar, nazik ve bir beyefendi gibi, centilmen bir beyefendi gibi davranıyor olmasına rağmen ne yazık ki böyle bir İslam'ı da kullanarak ayrımcılık oluyor. Dilerim ki bunun birazcık daha farkında oluruz. Hadi şimdi o zaman reyhan şerbetimizi alalım, bir bardak reyhan şerbetimizi içelim ve muhabbetimizi artık neticelendirelim. Reyhan şerbetimizi süzdük, üzerine soğuk su ilave ettik. Bundan birazcık daha var. iki litre reyhan şerbetimiz hazır. E, rengi de limon koyduğum için rengi birazcık bulanık. Eğer limon tuzu koysaydım rengi daha berrak olacaktı. Ama böyle tontiş bir, e, tatlış bir rengi oluyor. Tam da toplumsal cinsiyet eşitliğini konuştuğumuz erkek yerini bilsin tarifimize uygun bir renk bence. Burada renkleri de böyle kadınlara ve erkeklere göre ayrılanlara da böyle bir gösterge olsun, böyle bir hoşluk olsun istedim. Dilerim reyhan şerbeti sizin evinizin de favorisi olur. Bizim evimizin büyükten küçüğe, yediden yetmişe herkesin favorisi, sık sık yapıyorum. İnşallah siz de yapar ve seversiniz. Kanalıma hala değilseniz abone olmayı ve bildirim ayarlarınızı açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve altına yorum yazmayı lütfen unutmayın. Seyrettiğiniz için hepinize kocaman kocaman teşekkürler, sevgiler.